hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan Falan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 korkumuz dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz lan vallahi malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı gol neşemiz yerinde Siz ayrı tripte bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri Tribe sokma beni